Babatorik.
United City karşı karşıya bu hafta İngiltere Premier Lig'de dokuzuncu haftada son yılların belki de en önemli Manchester derbisini izleyeceğiz. Ligin başından beri ligi sürükleyen iki takım, sürekli galip gelen, bol gol bulan, göze hoş futbol oynayan iki takım şu anda belki de sezon sonuna kadar şampiyonluk kovalayacak iki takım. Old Trafford'da ilk maçta karşı karşıya gelecekler. United tarafı, kırmızı taraf ikinci sırada, geçen hafta aldığı beraberlikle yirmi puanda kaldı. Artı on dokuz averajı var. City mavi taraf ise liderliğe geçti. Geçen hafta aldığı galibiyetle yirmi iki puanı var ve artı yirmi bir averajı var. Aralarında sadece bir beraberlik fark var aslında. İki takımın da performansına baktığımız zaman hakikaten bu sezonun özellikle iki bin on birin iki bin on bir tarafının en önemli maçı olacağını söyleyebiliriz. Manchester United evinde Nisan iki bin ondan beri yirmi beş lig maçı yaptı. Hiçbirini kaybetmedi. Yenilgisiz devam ediyor. Rekoru tazeleyerek gidiyor. Aralarındaki Premier Lig'de oynanan son altı maçın beşini de Manchester United kazanmış. Sadece bir maç berabere bitmiş. Burada tabii e, istisna Manchester City tarafındaki artı geçen sene F A Kupası'nda e, yarı finalde aldığı galibiyet, Yaya Toure'nin attığı golle Manchester United'ı elediler ve daha sonra F A Kupası'nı kazandılar geçen sene. Dolayısıyla geçen seneden böyle de bir hesap da var. Zaten hesaba da gerek yok. Bir Manchester derbisi bu. Geçen hafta e, Liverpool deplasmanındaydı United. Zor bir maçtı. E, Rooney hafta içinde Karadağ maçında gördüğü kırmızı kartın etkisinden kurtulamadığı gerekçesiyle yedekte bekledi. De Gea yeniden kaledeydi ve Liverpool maçında birbirinden güzel kurtarışlar yaptı ve yavaş yavaş bir Old Trafford kahramanı olarak ön plana doğru çıkıyor gibi gözüküyor ilk haftalardaki sallantılı performanslarından sonra. Ama şunu tabii söylemek lazım. De Gea'nın bir sürü kurtarışı var, bir sürü yediği hatalı gol var ama istatistiklere göre Manchester United son altı yedi sezonun en fazla şutunu şutuna izin veriyor rakiplerine maç başına. Dolayısıyla daha fazla şut geliyor United kalesine geçen sezonlara oranla. Bunu söylemek lazım. Takım savunmasının tam oturmadığını da söylemek lazım. Çünkü e, sezona başladığı zaman o e, yenilmez gibi durulan takımda e, ciddi eksikler vardı ki bunların en önemlisi e, defansın önünde oynayan Cleverley'di. Uzun süreli sakatlığı e, nüksedince veya baş gösterince e, Sir orada birazcık çaresiz kaldı. Çeşitli formüller deniyor ama yine de e, Özellikle Ferdinand'ın da yeni iyileşip gelmesinden sonra defansta ciddi zaaflar var ve aynı dörtlü aynı yerde oynayamadı uzun süredir. Vidic'in de sakatlığı biliyorsunuz devam ediyor. E, mavi tarafta ise işler daha yolunda gidiyor. E, Tevez problemi Bayern Münih maçında yedek soymak istemedikten sonra e, burada işi bitti dedikleri Tevez problemi de devam ediyor. Ama o onsuz da işler yürüyor gibi. E, Aston Villa karşılaşmasında dört bir kazandıkları maçta e, Mancini oldukça fazla sayıda yıldızını, milli takımlardan dönen yıldızını kenarda oturttu. Dzeko bunlardan biriydi. Nasri bunlardan biriydi. Silva e, kenardaydı. Ama e, ona rağmen e, hem maçı farklı kazandılar hem de e, hırçın çocukları e, Balotelli e, dördüncü maç üst üste e, gol attı. Özellikle e, Aston Villa maçının bir de kilidini de açan ilk gol e, hemen kale sahasının önünde yaptığı röveşata görmeye değer bir gol. E, yavaş yavaş o da e, kadronun ilk e, etaplarını zorluyor. Agüero yavaş yavaş iyileşiyor. Maçın sonlarına doğru oyuna girdi. Mancini'nin kimi seçeceğini göreceğiz e, United deplasmanında. Şampiyonlar Ligi'nde e, Manchester City e, Villarreal'le oynadı e, ve son saniyede attığı golle karşılaşmayı çevirdi ve kazandı. Dolayısıyla morali de yüksek olarak gelecek Old Trafford'a. United'da bu hafta Şampiyonlar Ligi maçını rahat kazanan ekiplerden bir tanesiydi. Tabii e, klasik klişe e, derbilerde sonuç belli olmaz. E, ama e, ben burada e, Sör'ün e, bütün formsuzluklara ve e, olumsuzluklara rağmen bu maçtan üç puan alacağını düşünüyorum. E, herhangi bir bilgiye dayanan değil, birazcık daha içgüdüye dayanan bir tahmin olabilir. E, onun dışındaki her tahmin aslında e, biraz boşuna diye düşünüyorum. E, maçın gidişine göre değişecek. Üst alt seçeneğinden uzak durmanızı e, şiddetle tavsiye ederim. Çünkü çok gollü bir maç da olabilir. E, çok az gollü, çok sıkıntılı bir karşılaşma da olabilir. Ama ben United kazanır diyorum.
Babatorik.